Orantısını kullanarak aşağıdaki eşitlikler veriliyor. Buna göre verilen eşitliklerden hangileri doğrudur diyor. Ne yapmış? A, C, E, G'yi toplamış. B, D, F, H'yi toplamış. Bu toplandığı zaman oran hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Bu her zaman üçe eşittir. Bu ifade yanlıştır. Burayı verdiği zaman bize ben burada üst taraflara üç desem, alt taraflara bir desem bir şey fark etmez. Çünkü oransal baktığımız için. A ile C'yi çarptığımız zaman ne yapar? dokuz. E ile G'yi çarptığımız zaman kaç yapar? dokuz yapar. Buralar bir ve bir yapar. on sekiz bölü iki neye eşittir? dokuza eşittir. Yani bu ifade doğrudur diye söyleriz. A ile H'ye baktığımız zaman A ile H üçe bir verdik. O zaman burası üç. D ile E'ye baktığımız zaman burada üç. G B'ye bakarsak yani bunları karşılıklı olarak düşünmüş oluyoruz. Değer vermesek de olur aslında. Burada üç. F C'ye baktığımız zaman burada üç. altı bölü altıdan ne gelir? bir bölü bir gelir. Bu da doğrudur. Yani cevabımız iki, üç. C şıkkı bizim için doğru cevaptır arkadaşlar.